Merhaba arkadaşlar, sizi gördüğüm için çok sevindim. Ben Beren ve bu YouTube kanalı size ticaret hakkında faydalı bilgileri gösteriyorum ve bu işte nasıl para kazanılır. Evet, bugün ben 100 dolardan başlayacağım ve ne olduğunu bakalım. Ve sanırım şimdi başlamaya hazırız. Bugün ikili para konseptiyle ilgili ilginç şeyi deneyeceğiz. Yani bu amaçlar için dengeme sadece 3 tane var. Ve çok iyi çalışan bu para birimi oranıyla çalışacağız. Çünkü büyük bir ödeme yüzdesine sahipler. Ve tercihlerimizle başlayalım. Gösterileri paneliniz için ilk bölüm için trendi göstermeye bizim için çok yararlı olan Keltner kanalı ile çalışalım. Ayrıca Bodrum osilatörlerinin ikinci kısmı arasında ilginç bir şey bulacağım. Hadi çalışalım, çalışalım. Belki stokastik osilatörle. Evet, bu hem aşırı satım ve hem aşırı alım bölgeleri için alımları göstermede gerçekten iyi. Bu durumda Büyük Britanya poundu karşısında euro ile çalıştığımızı görüyorsunuz. Evet ve stokastik osilatör bize aşırı alım bölgesinde bulun fiyatların büyük bir pozisyonu gösteriyor. Yani akıllı para kavramı hakkında konuşacağımızı görüyorsunuz. Çok ilginç kompote impulsu ama ana farklı yönlerinden. Amacın büyük kuruluşların eğilimlerini izlemek olduğunu ve sistemin batından birçok karlı batılı tüccar tarafından kullanıcını biliyorsunuz. Ve onsuz yıllarını boşa harcayacaksınız. Bu yüzden bugün de harika, ilginç bir trend ve o zaman hakkında konuşmak için harika bir fikir. Evet, öyleyse bu ilginç kompote impulsu tanıyalım. Ve bu temanın ana anlarını incelemek için çok çalışma yapıldı. Yani bu durumda bu testte ne kullanmayı çalışacağımızı ve bunun hakkında ne söyleyeceğimizi görelim. Yani bunun tüm grafiği anlamanız için harika bir durum olduğumuzu görüyorsunuz. Yani üst kata çıktığını görüyorsunuz. Yukarı doğru söylemeliyim. Ve işte bize üst kata çıkan eğilimlerini sağlayan parçalarını çalışmak için harika bir fırsat. Evet ve burada tercihen yükseliş piyasasıyla çalışıyoruz ve aynı zamanda pozisyon tekrarlanacağını görüyorsunuz. Ve burada o oluşum açısından bir sonraki mumu bekliyoruz. Yani zaman gerçekten grafiğin burada ne kadar ilginç gösterdiğini görüyorsunuz. Ve tercihen bu reklamlarla ayrılanmış stokastik osilatör ile çalışıyoruz. Grafik bizim için burada sağlanmıştır. Son 14 dakikadır. Yani burada ilginç durumla çalışıyoruz. Bir sonraki mumun büyümesini bekliyoruz ve yatırım kutumuzda 90 ile çalışacağız. İlginç olacağını düşünüyorum, evet. Ancak şu anda arama seçeneğini basmanın tam zamanı. Burada harika bir fırsat, fiyatların aynı seviyede gittiğini görüyorsunuz. Yani süre açısından kafa karışıklığımız bile olmadı. Ve fiyatların keskin dürtülerle sağlanmasını beklerken çok güvenle çalıştık. Öyleyse ikinci para birimi oranı olan Avustralya doları ile Japon yenine karşı çalışalım. Görüyorsunuz, sadece büyük bir ödeme yüzdesine sahip oranlarla sahibiz. Yüksek getirili olanlar. O zaman bu kısım ile çalışıyoruz. Fiyatların bu pozisyonuyla iki olan arasında ve burada fiyatların stokastik osilatör seviyelerinin içinde olma eğiliminde olduğunu söyleyelim. Yani bu durumda akıllı para kavramının ana fikri hakkında konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve bu varlığın hareketini belirleme ile ilgili ilginç olan şeydir. Görüyorsunuz ki bu durumda bu parçalarla ilgili ilginç durumlar görelim. Görüyorsunuz ki yavaş yavaş yükselen ancak ve yükselişler görürsek o zaman yükseliş yapmamız var. Örneğin bu kısımdan bahsediyorsak, yani bu ana yükseliş yapısıdır. Ve örneğin grafiğin bu kısmı veya grafiğin bu kısmı ile bu durumda gördüğümüzde düşüş yapısından bahsediyor olabiliriz. Çünkü her bir ancak ve yüksek birbirini güncelleyebilir görüyoruz. Dolayısıyla bu durumda ikili opsiyonlarla çalışmayla ilgili tüm pozisyonları gerçekleştiririz. Ama yer o zaman şamdanın zaman dilimi, şamdanın süresini değiştirerek bu tüm eğilimi gerçekleştirmemiz gerektiğini anlamına gelir. Evet, öyleyse bir günlük şamdan süreni değiştirmeyelim ve burada ne yaşadığımızı görelim. Burada fiyatlarla ilgili farklı bir durum yaşadığınızı görüyorsunuz ve grafiğin bu kısmının bize yukarı yönlü eğilimlerin konumu gösterdiğini görüyorsunuz. Ve bu arada yakınlaştıralım. Bu durumda son günler bize fiyatların Keltner kanalı içinde olma eğiliminde olduğunu görüyor. Yani burada verilen aynı durum bu iki grafiği ne kadar farklı görüyorsunuz. Evet, birbirinin farklılığı. Öyleyse çubukları şamdanın aynı konumuna tekrar ayarlayalım. Yani şimdi burada fiyatların taşınması fikrine sahibiz. Ve burada o zaman bu yeni şamdanla çalışırken grafiğin tüm eğilimi hakkında, bu döviz oranının tüm eğilimi hakkında emin olalım. Yani bu durumda yatırım kutuma 160 dolarlık yatırımı koyacağım. Emin olalım. Ve hemen şimdi buraya koyma seçeneğine basalım. Evet, gördüğünüz gibi bu durumda doğru giriş noktası bırakmayı başarsak ve şimdiye kadar bu miktarda paraya sahibiz. Gelirimiz açısından her şeyin yoluna gittiği için gerçekten mutluyum ve bu sefer kabul ettiğimizi görüyorsunuz. Fiyatların Keltner kanalının içinde olma elimde olduğunu gördüm. Ve her şey iyi çalışıyor ve fiyatların mükemmel bir dönüşü olduğunu görüyorsunuz. Evet. Üçüncü para birimi oranını geçelim. Euro ABD doları karşısında. Yani burada bu durumda tüm hikayeyi gözden geçirelim ve bir hareket yapalım. Bir sonraki hareket gerçekten iyi bir şans ve gerçekten iyi bir fırsat olmalı. Evet, bir sonraki hamleden emin olmalıyız. Bu yüzden burada göstergelerin yukarı yönlü eğilimler olan ana eğilimi devam etmemiz için büyük bir potansiyel olduğunu görüyorum. Ama aynı zamanda bu son kez, son dakikalarda şamdanların aynı seviyede içeri geldiğini görüyorsunuz. Yani bu durumda ana eğilimin ne olduğunu anlamanız ve bundan emin olmanız gerektiğini düşünüyorum. Ve bence bir günlük süreye, örneğin bir günlük süreye tekrar denişmemiz ve sadece trend hakkındaki fikirlerimiz açısından her şeyin iyi çalıştığını fark etmemiz gerektiğini düşünüyorum valla. Yani burada her iki durumda da ne kadar farklı olduğunu görüyorsunuz. Grafikteki ana eğilimlerin grafiği bir dakikalık süreli şamdanla ilgili. Yani burada birincil ve ikinci yapı ile durumdan bahsediyoruz. Burada bir günlük şamdan trendi tarafından sağlayan birinci yapından bahsediyoruz. Ve şimdiye kadar ikinci yapının burada örneğin bir dakikalık şamdanları sağladığını söyleyebiliriz. Ve tüm grafiği fiyatlarla gördüğümüzde bize devam etme elimizi gösterdiğini görüyoruz. O zaman yukarı eğilimler burada ana eğilimi sağlıyor. Böylece burada yakınlaştırabiliriz ve her iki yapıya da güvenebiliriz. Fark edebiliriz. Birincil ve ikinci olan. Ve bunu hangi trende karşıladığımızı anlayabilecek için kullanabiliriz. Bizim için tartışmaları ve eğilimisiyle veya eğilimi seçmemiz gerekiyorsa, yani bu durumda stokastik osilatör bize ne gösterdiğini almamız gerektiğini düşünüyorum. Ve birkaç dakika önce bir kavşak vardı. Yani bu durumda bir süre burada beklememiz gerektiğini düşünüyorum. Ve sadece bir günlük ticaret grafiğin bize trendin biraz hareketli pozisyonu, biraz eğilimi gösterdiğini fark etmeliyiz. Yani bu durumda yatırım kutumuzdaki 300 dolarımızla devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ve şu anda put seçeneğine basmaya çalışalım. Yani evet, şanslıyız. Şu an trendle çalışmaktan sonra şimdi bu kadar paraya sahip oluyorum. Dolayısıyla ikincil ve birincil yapıları tam olarak bilmenin her zaman bir ticarete girerken hangi karı bekleyebileceğimizi anlama gerektiğiyle ilgili olduğunu görüyorsunuz. Böylece tüm eğilimi, ana eğilimi ve mevcut eğilimi bilmenin gerçekten yararlı olduğunu görüyorsunuz. Öyleyse dördüncü para birimi oranımıza geçelim. Bu durumda bence gerçekten iyi çalışıyor ve şimdiye kadar daha net görmek için fiyatların hareket etme büyük bir dalgalanma yaşıyoruz ve şimdi Keltner kanalının içindeki son şamdanlara göre burada meydana gelen harika bir durum görüyorum. Ve görüyorsunuz şamdanın o zamanki bir günlük zaman süresinde de geçebiliriz. Ve şimdi burada yükseliş piyasası ile ilgili olan da o ana eğilime sahip olduğumuzu görüyorsunuz. Bu kesinlikle bize yükseliş eğilimlerini gösteriyor. Ve yavaş yavaş yükselen ancak ve yükselişlerin bize buradaki yükseliş piyasasını gösterdiğini görüyorsunuz. Ve yükseliş yapısından sonra bu tür bir grafiği ilginç bir durum gördük. Evet. Ve burada şimdiye kadar üst ve alçak ve en yüksek ve en düşük çubuklarının üst üste birbirini değiştirdiğini görüyoruz. Ve bunun düşüş eğilimi gösteren bir yapı olacağını görüyoruz. Öyleyse devam edelim ve tekrar bir dakikalık şamdanlarını geri alalım ve burada grafikle çalışacağız. Ama bu bir çeşit farklı grafik. Evet. Ve görüyoruz ki bu kavşak noktasından sonra burada doğacak bir sonraki mum açısından neyle başa Çıkacağımızı görmenin zaman değildi. Zaman geldi ve rengin ne olduğunu anlamalıyız. Böylese başlangıcı burada olduğunu görüyoruz. Şamdanın başlangıcı. Ancak bunun ne tür bir yatırım olacağını burada yapacağımız olanın tam zamanı. Bu yüzden burada 500 dolardan fazla para aldığını görüyorum ve bence neye yatırım yapabileceğimi anlamın tam zamanı. Burada yatırım kutumuza 450 dolar koyalım ve hemen şimdi koyma seçeneğini deneyelim. Harika bir durum, gördünüz mü? Fiyatların dönüşünü bekliyorduk ancak bu sadece yavaş dürtlerde gerçekleşebilirdi. Ve burada bir giriş noktasına sahip olmak bizim için harika bir konumdu. Yani şimdiye kadar kısa bir süre içinde bu kadar paraya sahibiz. İkili opsiyon ticareti yapmayı nasıl seviyorum? İlk, hayır, üzgünüm. Beşinci döviz çiftimize geçelim. Avustralya ve Kanada doları. Pazarın kesin olacağı zaman bize büyük durum gösteriyor. Ve bence tüm hikayeyi geçirilmesinin tam zamanı. Piyasasının burada neler olacağını fark etmesinin için iyi ve büyük bir potansiyel görüyorum. Ve burada en yüksek olduğunu görüyorum. Grafikteki son seferin en yüksek seviye değildi. Son seferki. Ve görüyorum ki örneğin bir günlük ticaret grafiğimize tekrar geçebiliriz. Ve burada fiyatların bu ilginç hareketlerin sağladığı eğilimin hakkında ana trendden emin olmalıyız. Ve düşük ve yüksek seviyenin birbirini gücenlediğini görüyoruz. Ve burada sahip olduğumuz düşüş yapısı olduğunu görüyoruz. Evet, yani burada yükseliş yapısının bir tür yükseliş unsuru olduğunu görüyorsunuz. Evet ve burada şu anda yine grafiğimizde bu düşüş yapısına sahibiz. Öyleyse bir dakikalık şamdan hikayemize geri dönelim. Ve burada grafiğin biraz değiştiğini görüyorsunuz. Yani bu durumda Keltner kanalı içinde olma elinde olan fiyatları ile çalışacağız. Ve görüyorsunuz ki stokastik osilatör eski ama güvenilir bir gösterge olsa bile bence bu seansta gerçekten iyi çalışıyor. O zaman burada çalışacağız. Düşünelim yatırım kutumuza 90 dolar ve hemen şimdi koyma seçeneğine basalım.
Evet, harika bir durum. Burada kesin kesişini gördüğümüzde stokastik osilatöre göre nasıl çalıştığını çok iyi görüyorsunuz. Ve görüyorsunuz ki size güvenmek için harika bir gösterge olduğunu söyledim. Çünkü her seferinde işe yarıyor. Nadiren gösterilen yanlış yönler veya yanlış dürtülerle durumu göstermede gerçekten iyi. Ve onunla çalışırken her zaman büyük bir gelir var. Ayrıca sadece kolay çalışmasını gerçekleştirmek için denemelisiniz. Hadi bu açıdan ne kadar büyük bir gelir elde edebilirsiniz anlamak için ilk para birimine oranınıza sahip olalım. Ve bu açıdan bakıldığında bu grafikte tekrarlanan bazı hikaye görüyorum. Buradaki grafik için büyük bir potansiyeller olduğunu görüyorum. Bir dakikalık şamdan hikayesine göre artış için büyük bir potansiyeller var. Ve bir günlük zaman diliminde de ne aktarmam gerekiyor? Bir günlük ticaret grafiği. Ve burada yükseliş olacağına eğilim ile ilginç bir durum yaşıyoruz. İkili para konseptiyle ilgili kompo mantıksal temposuyla ilgili birincil yapılır. Ve burada ikinci parayı gerçeklemesini düşünüyorum. Bir dakikalık hikayemize geçelim ve bu durumda fiyatın kanala gittiğini düşünüyorum. Yükselişten sonra bir süre kanalda olmak ve sonra aşağı inmek için geri döndüler. Ve bunun en düşük çizgiden sonra kırması için büyük bir potansiyel görüyorum ama bakalım ne olacak. Evet, bunca zaman boyunca havada düştüğünü düşünüyorum. Ve bence burada denimize ne yapmamız gerektiğini anlamamıza tam zaman. Ve bence buraya devam etmemiz için tam zamanı. Fiyat gerçekten ilginç hareket ediyor. Burada gerçekten ilgi çekici. Ve burada grafik bize gerçekten keskin dürtüler sağlıyor. Ve akıllı para kavramının ana kurucu unsurunun ikili opsiyon ticaretiyle ilgili olabilecek çok olduğunu görüyorsunuz. Ve bu basitçe söylemek gerekirse grafiğin doğasında bir değişiktir. Yani anlam, örneğin bu yükseliş trendiyle çalışırsak ve buradaki yükseliş eğiliminin şu anda kadar devam ettiğini görüyoruz. Ve sonra fiyat en yüksek seviyeye ulaştığında farkına varmasın, buradaki fiyatların yönlerine döneceğini bilmeniz sizin için başlangıcıdır. Yani bu durumda öncelikle düşüş eğilimiyle çalışıyoruz ve görüyorum ki Yönden mumun hala rengi ancak değil, kesin değil. Ve aynı zamanda burada elimden gelenin en iyisini yapacağım ve hemen arama seçeneğine basalım. Evet, bu kadar paraya sahip olduğumuz için gerçekten mutluyum. <laughs> Ve görüyorsunuz, gerçekten iyi çalışıyor. Mum çubuklarının bir dakikalık süresine dayanarak trendle ilgili bu ikinci yapı ile çalıştık ve ikinci para biriminin oranısı olan Avustralya dolarına Japon yenine karşı geçmemiz tam zamanın geldiğini düşünüyoruz. Ve burada bir tür kopukluk yaşadık ve buradaki son dakikaya güvenmek açısından gerçekten mükemmel çalıştığını görüyorsunuz. Ve burada yavaş yavaş yükselen ancak alacak ve yükselişin gerçekliğini bu anı görüyoruz. Evet ve bu durumda burada yavaş bir yükseliş yapısına sahibiz. Bu yüzden bir sonraki mumu beklerken buraya devam etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Buradaki son 3 şamdanla ilgili bu tekrarlanan anı beklerken. Umarım bu durumda her şey iyi çalışır. Öyleyse yatırım kutumuza da aynı şeyleri yapalım ve hemen şimdi koy seçeneğine basalım. Birlikte çalışırken harika bir zamandı. Umarım gerçekten beğendiniz. Evet, harikaydı. Kendiniz gördüğünüz gibi bugün ben 3 dolardan fazla kazandım ama sanırım bugünlük yeter. Benim Telegram kanalımda ben sizi bekliyorum. Orada sizinle 24 saat iş yapabiliriz, konuşabiliriz. Evet, ben çok mutlu olacağım sizi orada gördüğüm için. Ve sanırım sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.